Merhaba, ben Asım Koç. Kolay Mutabakat'ın kurucusu ve ortağıyım. KolayMutabakat iki bin on yılı sonunda Türkiye'nin ve dünyanın ilk elektronik mutabakat sitesi olarak yayın hayatına başladı. Bugün on bin aşkın müşterimiz Türkiye ve dünya üzerinde yerleşik iki yüz yetmiş bin aşkın farklı firmayla milyonlarca mutabakat işlemini kolay mutabakat nokta com sitesi üzerinden başarılı bir şekilde yapıyorlar. KolayMutabakat webde çalışır. Bilgisayarlarınızın üzerinde herhangi bir kurulum gerektirmez. Yaklaşık iki dakika süren kolay bir kurulumdan sonra Kolay Mutabakat'ı hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. KolayMutabakat kullanıcılarına internet üzerinden canlı eğitimler düzenliyoruz. Kolay mutabakat nokta com sitesi üzerindeki online eğitim takvimimizi izleyerek oradan size uygun bir programa ücretsiz olarak hemen kaydolabilirsiniz. KolayMutabakat destek ekibi sizin KolayMutabakat kullanımına ve mutabakat süreçlerinize ilişkin her türlü sorularınıza yanıt vermekten büyük bir memnuniyet duyacaktır. KolayMutabakat nasıl çalışır? Birazcık da ondan söz etmek istiyorum. Kolay Mutabakat'a mutabakat verilerinizi üç farklı şekilde yükleyebilirsiniz. Kolay Mutabakat'ta kullandığınız muhasebe yazılımı arasında bir entegrasyon yaparak bir entegrasyon marifetiyle verileri yollayabilir. Ya da kullanıcılarımızın yüzde doksanını aşkının tercih ettiği Excel ile Excel üzerinden mutabakat verilerini kolay mutabakat nokta com sitesi üzerine yükleyebilirsiniz. Eğer mutabakat sayılarınız az ise isterseniz elle manuel olarak da mutabakat verilerinizi kolay mutabakat nokta com sitesi üzerine kaydedebilirsiniz. Excel'den yüklemeyi tercih eden müşterilerimiz için çok az Excel bilen müşterilerimizin dahi kolaylıkla kullanabileceği kolay şablon uygulamasını kullanarak mutabakat veri yükleme dosyalarınızı internet sitemiz üzerinde kolaylıkla oluşturabilmenizi sağlayabilirsiniz. KolayMutabakat'a bir kez verileri yükledikten sonra sizin adınıza birçok işlemi kolay mutabakat nokta com sitesi kendisi yapmaya başlayacaktır. Öncelikli olarak mutabakata ilişkin bir karşı tarafa bir mutabakata davet e-postası yollayacak. Karşı taraf aldığı bu mutabakata davet e-postası üzerindeki linki tıklayarak mutabakat işlemini birkaç tıkla kolaylıkla tamamlayabilecek. Mutabakata yanıt vermeyen kullanıcılara sizin belirlediğiniz sıklıkta ve süreye kadar KolayMutabakat otomatik olarak hatırlatma mesajları göndermeye devam edecek. KolayMutabakat kullandığınız e-posta adreslerinizin kalitesini denetler ve bu e-posta adreslerinde kullanılmayanlar var ise bunları size online bir şekilde raporlayarak daha güncel ve mutabakata yanıt veren başka e-posta adreslerini kullanmanıza ilişkin size önerilerde bulunabilir. Böylece mutabakata geri yanıt alma oranlarınızda çok yüksek oranda bir katma değer yaratır.
Mutabakatları yükledikten sonra karşı tarafa verdiği yanıt durumuna göre eğer bir mutabakatsızlık varsa mutabakat farklarını bulmaya yönelik olarak geliştirdiğimiz karşılaştırma motoru özelliğini kullanarak iki ekstreyi elektronik olarak sitemiz üzerinde karşılaştırabilir ve hangi hareketleri mutabakat farklarını oluşturduğunu kolaylıkla bulabilirsiniz. KolayMutabakat sadece bir mutabakat gönder al ve bunları derleyip raporlama aracı değil, aynı zamanda mutabakatın tüm süreçlerini yönetebilmenizi sağlayan eşsiz bir mutabakat yönetim uygulamasıdır. KolayMutabakat üzerinde bulunan eşsiz raporlama özellikleriyle mutabakat süreçlerinizin her aşamasını elektronik olarak gelişkin raporlama seçenekleriyle raporlayabilir ve bunları belli, çok uzun yıllar boyunca arşivimizde saklayarak arzu ettiğiniz bir anda tekrar kullanılabilir hale getirebilirsiniz. KolayMutabakat siz değerli kullanıcılarının es, kullanıcılarına eşsiz bir mutabakat deneyimi sağlamakla ilgili olarak geliştirmelerine sürekli olarak devam etmektedir. Sevgilerle, sağlıcakla kalın.